Merhabalar. Anne İşleri kanalımızda bugün de mevsimi geçmeden çilek dondurmayı göstereceğim. Buzluğa koyalım, temizleyelim bir güzelce bunları. Sonra tatlılarımızda, pastalarımızda birçok yerde kullanabileceğiniz elinizde hazır çilekleriniz olacak. Bunu ister donunu çözmeden pastaların üstüne süs olarak koyabilirsiniz. Jöleleyip isterseniz tencereye atıp bir iki tıklatıp buzluktan çıkınca biraz gevşeyecektir çünkü. Azıcık şekerle istediğiniz gibi soslar yapabileceğiniz çileklerimizi donduracağız. Şimdi önce pazardan şöyle güzel aromalı, bakın reçellik güzel çilekler seçtim ben. Aldım bunlar. Şimdi mevsimi olduğu için çok güzel çilekler var pazarda. Bitmeden alıp yapmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi bunu öncelikle şöyle temizledim, hazırladım ben. Şöyle değiştirelim. Bakın bu şekilde hazırladım. Bizim için ne gerekli? Güzel yıkanıp hazırlanmış, temizlenmiş çileğimiz. Şöyle buzdolabına girebilecek bir tepsimiz ve bir buzdolabı poşetimiz. Öncelikle çileklerimizi şöyle tepsiye, bakın şöyle birbirine çok sıfır diziyorum. Değmemesine dikkat edelim. Sadece birbirlerine sıfır olması yeterli. Bu şekilde dizip buzluğumuza atalım. Derin dondurucumuz varsa derin dondurucumuza, derin dondurucumuz yoksa buzdolaplarımızın buzluğunda donduralım. Bakın şöyle aralarında çok az bir mesafe yapışmamaları için. Çünkü donunca yapışacaklardır. Yapışmamaları için şu alt kısımları, kestiğimiz kısımlar alta gelecek şekilde tepsimize bunları bir güzel düzelim. Ve derin dondurucumuza götürelim. Çileklerimiz derin dondurucudan çıktı. Gördüğünüz gibi hepsi tıkır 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 oldular. Bunları şimdi artık hiç birbirlerine zarar vermeden uzun süre buzdolabımızda kalabilecek konuma geldiler. Çileklerimizi poşete dolduruyorum. Ev mantısı falan yaptığımızda da ben genelde bu şekilde yapıyorum. Önce tepside böyle tek tek donduruyorum. Sonra poşete koyuyorum. Ve birbirlerine zarar vermeden, hamurlaşmadan uzun süre buzdolabında saklayabiliyorum derin dondurucuda.
Çileklerimiz kışın artık ne yapmak isterseniz yapmaya hazır durumda. Bu şekilde dondurup dondurup kış için nefis çilekler, tatlılar, başka tarifler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde de havasını alaraktan sıkalım. Ağzını bağlayalım. Buzdolabımızın, derin dondurucumuzun bir köşesine atalım. Şimdiden yapan yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Evinizin tadı, mutluluğu, huzuru hiç bozulmasın. Afiyet bal şekerle yiyin yaptığınız zamanlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.